Kızlara diyeseniz ya. İyiyor canım. Vallahi bayağı etkilendim. Ah, abla ben Margit'lere gidebilir miyim? Türkçe ödevini yapacağız da. Olur canım. Bir saat sonra gelirsin, değil mi? Gelirim. Tamam. Çaylar bitti mi? Koyayım mı? Otur otur. İçiyoruz da. <laughs> ne güzel yüzün gülüyor evdesin diye. Biz aslında çok mutluyduk, biliyor musunuz? Yani Annem o adamla evlenene kadar. Annen o zaman çalışıyor muydu? Evet. Dışarıya dikiş dikiyordu. Babamdan da azıcık maaş alıyordu. Öyle geçiniyorduk. Ya tamam anladım. Annen güzel kadın, hoş kadın. Evlenecek tabii ki. Ama arkadaşım bula bula bu pisliği mi bulmuş ya? Ya annen evde değil değil mi? Şimdi duymasın bizi. Annem Yok, pazara gitmiş. E ne güzel işte, kurtuldunuz bu adamdan. Artık hep mutlu olursunuz. İyi de gerçeği söylemeyecek miyiz? Kemal çalmadı ki mücevherleri. Ya Cemre hiç olmazsa birazcık yatsın. Hırsızlıktan nereden bak, son üç beş yıl yer. Ya sen o sırada üniversiteyi bitirirsin. Annen de belki Kemal'inden soğur. Evet ya, doğru söylüyorsun kız kader. Cık. Ulan bizim aradığımız fırsat ayağımıza mı geldi acaba? Eylül, bak bunu iyi düşün. Bırakalım da içeride sürünsün pislik. Kim ki bunlar? Kızlar, adamın bu olayla bir ilgisi yok. Gerçekten masum. Bugüne kadar işlediği suçlara saysın canısı. Yani, Allah da bu herifin cezasını böyle verdi işte. Bakın, iyi düşünmemiz lazım. Kurtaralım, yoksa hapishanelerde çürüsün mü? Kızlar. Siz kimden söz ediyorsunuz? Okulda kötü bir çocuk var. Ondan bahsediyoruz. Adı şey Burak. Burak. Ya şu otobüs kazasını yaptıran çocuk pislik çocuk. Ondan bahsediyoruz. kalsın içeride. Yaptıklarının bedelini ödesin. Tamam kardeşim. Bırakalım da o pislik cezasını çeksin.